Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melisa Nazlı Hançer. Şimdi bugünkü videom nedir biliyor musunuz? Muhabbet, kuş, muhabbet kuşumun, mavişimin gelen kargolarını açacağım. Şöyle bir sandalye koydum. Çünkü e, alanı ayarlayamadım. Tripodum pek sağlam olmadığı için şöyle ayarladım. Sandalye sehpa. Sehpayı da güzelce sildim. Burada suyun peçetem var, burnum akıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Önce şöyle kum geldi arkadaşlar. Trendyol'dan geldi. Kuşum tatlı, cici, bebek, güzellik, şekerlik, bebeklik, <laughs> bebeklik. Tontoymuş. Mavişim için biz iltifatlar yağdırıyorum. E, mavişim için muhabbet kuşu ürünleri aldım. Yani kargo. Kargo geldi. Kargo açılımı videosu. Şöyle arkadaşlar. Nedir bu arkadaşlar? Şimdi bu ürünü açıyorum. Ay nasıl açacağım ben bunu? Arkadaşlar çok zor. Ay. Ellerim acıyor. Hah. Arkadaşlar bantlamışlar. Çok zor açması. <laughs> Bant. Hah, buldum. Elim acıdı. Arkadaşlar. Şu bant kısmını açabilirsem. Arkadaşlar. Yoruldum şimdi, bunu açmak çok zor. Ben niye böyle uğraşıyorum ki bak. Bıçakla niye kesmedim? Ha neyse bak yaptım ya. Helal olsun bana o zaman. Arkadaşlar. Çöplerimizi alacağım kenara. <clears throat> Arkadaşlar açayım. Abi açamıyorum. Abi çok zorlanacağım gibi. Arkadaşlar. Bir saniye, burası çok zormuş. Helal olsun dedim, nazar ettim kendime. Bıçak, makaslı. Hadi. Heh, açtım. Evet. Ay yoruldum ya bunu açarken. Tabii çaba sarf ettik. Zaten bantla olduğu için zormuş, gördünüz mü? Dedim abi videom üç dakika sürer, kısa olsun ama on dakika da olabilir, bilmiyorum. Çok uzatmak istemiyorum. Ki gördük bir saatlik videom izlenmedi yani, izlemedim turuncu videosu. Arkadaşlar izleyenlere teşekkür ederim ben de. Ediyorum hala. Bir çaba bir çaba. Ah ah. Heh, şöyle bir şey çıktı. Trendyol fişi.
Ay. Arkadaşlar inanmıyorum, şaka gibi. Şu an çok mutlu oldum çünkü içinde kahve varmış. Ya bu sürpriz falan mı? Yani kahve neden çıktı ki? Hediye olabilir içinde ama içeriğinde acaba gecikti mi bir hafta? Ama sanmıyorum, ne alakası var? Gecikti diye olacağını sanmıyorum ama bunu gördüğüm için de çok mutlu oldum. Nescafe çıktı arkadaşlar. Evet, böyle bir kuş kumu arkadaşlar. Arkası da böyle ambalajı. Görüyor musunuz? Daha da yakın mı daha iyi, uzak mı daha iyi bilmiyorum. Netleştirelim. Arkadaşlar bu şekilde kuş kumu, bu şekilde. Bu da ambalajı içine koyuyorum çünkü şu an kuşumun idarelik var. Bir iki haftalık vardır yani kumun. Bir, bir haftalık ya da on beş günlük ya da on günlük bilmiyorum vardır. Yani var, vardır var. Tahminimce. O zaman bunu açmıyorum. Yeni e, diğer kum bittiği zaman bunu kavanoza yerleştireceğim. Arkadaşlar e, şimdi bunu, bunu kardeşim açmış. Çok tatlı oyuncaklar aldım. Dedim ben video çekecektim. Niye açtın? Arkadaşlar şöyle bir oyuncak aldım. Mavişime salıncak. Çok tatlı. Bakın. Zilli zilli. Ay kıyafetimle doyumlu oldu. Arkadaşlar bir de şuna bakın, çok güzel. Ay çok güzel. Umarım sağlıklıdır, iyidir yani kalitesi. Arkadaşlar çok güzel. Ay işte umarım bu oklar şeyler zarar vermez yani kuşuma. Şu boncuklarla oynamayı çok seviyor. Çok beğendim ben. Arkadaşlar bir de bunu aldım. Bakın bu da çok güzel, inanmıyorum. Zincirli salıncak böyle. Ay salıncak böyle. Böyle böyle. Çok tatlı. Ay çok güzel. Ama bu nasıl takılıyor acaba? Şurada bir takma yeri var. Bir de şu... Aa, bir de şurada. He, şuradan takılıyor. O zaman bunun burası buraya gelmiş. Ha şöyle, tamam. Ay çok güzel. Takma yerleri de burada. Tabii kuşları böyle böyle yavaş sallayın. Çok sallamayın. Çok daha göstereyim. Çok tatlı. Çok güzel bir oyuncak. Nasıl, beğendiniz mi bunları? Ben hepsini çok beğenerek aldım bu oyuncakları. Bu üçünün fiyatı yirmi liraydı arkadaşlar. Bunların üçü yirmi ya da yirmi yirmi beş dolar, ben hatırlamıyorum. Kum ne kadardı? Ya kum da o civarlarda, yirmi civarı, yirmi. Ya otuz olabilir ama otuz liralık daha çoktu gramajı, bu iki yüz gram.
Arkadaşlar o zaman şimdi diğer kargomuza geçelim. Bir de bu oyuncakları ben sirkeli suyla, sıcak suyla yıkayacağım. Diğer kargomuzu da böyle gösteriyorum. Ah, bak. Ağırmış, bunu da böyle alalım arkadaşlar. Yoruldum. Bunu açalım. Arkadaşlar çok zorlanacağım. Burada da bantlar var. Neyse. Bu biraz zor. Hiç uğraşmayayım. beş dakikamı alır bunu böyle açmak. Bunda çok zorlandım. O zaman bıçak getireyim ve açayım. Arkadaşlar bıçağı aldım. Şimdi şuraları böyle açacağım. Bir dakika, nasıl açacağım? <laughs> Ay heyecan yaptım arkadaşlar. Nasıl açacağım ya? Heh, şurada. Heh, şöyle. Evet arkadaşlar. Bundan da hediye çıkacak mı sanıyorum? Kahve çok iyiymiş ya. Kahve süperdi. Bir de ben hani bu salıncakları gösterdim ya. Ben bunu daha büyük bekliyordum. Ee, şunu daha büyük bekliyordum. Keşke gramajına baksaydım. Eski salıncaktaki mavişimin daha büyüktü. Ama umarım onunla da mutlu olur. O kadar büyük olmasa da sonuçta bir sürü oyuncağı oldu. <laughs> Evet arkadaşlar. Böyle yem ama ha şöyle koymuşlar. Biz kaç kilo almıştık bundan? Evet, bunu açmam gerekiyor çünkü mavişimin, biz bunu kargoya vereli bu arada geçen pazar vermiştik. Bugün salı, yani o dokuz sekiz salı, bugün salı bugün geldi. Yok, dün mü geldi bu ya? Bir hafta kadar sonra geldi. Zaten kuşumun da hani yaklaşık iki haftalık yemi kalmıştı. O yüzden bunları açmayacağım ama şöyle açacağım. Yani böyle ambalajıyla açacağım. Ama paketlerini açmayacağım. Size göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. Bıçağa da gerek yok. Şöyle açayım. Şimdi ben bu yemi alıyorum. Karışık almıyorum. Karışık yem de çünkü gıda boyası oluyor. Yani büyük ihtimalle bilmiyorum. Şimdi yalan da olmasın. Ama karışık yemin iyi olmadığını duydum. Arkadaşlar o şekilde bilmiyorum. Ama ben de karışık yem kullanmıştım. Sonra bana öneri geldi kuş grubunda. Kuş besleyen eğitimhanesi, yani eğitimhane derken böyle kuş ve eğitimci, aman eğitimci ne? Neyse işte öyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kocaman kuş yemi. Benim kafamdan, kafamdan daha büyük. Arkadaşlar şimdi bunu böyle açıyorum.
Gördüğünüz gibi size göstereceğim. Yalnız biz bunları daha böyle küçük küçük oluyordu ama niye böyle oldu anlamadım. Ha, bunu te Aa inanmıyorum. Bunu tekli olarak vermişler. Aa inanmıyorum. Hmm, anladım şimdi. Bunu böyle vermişler. Normalde bu nasıl geliyordu biliyor musunuz? Böyle birer kilo, ikişer kilo halinde. dört kilo aldığımız zaman iki iki geliyordu. Burada beş kilo var. Demek beş kiloluk yapmışlar. Tek paket halinde çıktı. Ee, iki iki kilo aldığımız zaman böyle iki iki kilo, dört kilo olarak böyle koy, tek parça, yani tek şeklinde gelmiyor. <laughs> Tek bu şekilde gelmiyor yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok ağır, kolum koptu. Şöyle kuşum için yem markası da güzel. Bunu iki yıldır kadar kullanıyorum. Şu an bunu açmayacağım. Şöyle söyleyeyim, ben neden böyle büyük çıktı? beş kilo aldım. E, normalde dört kilo alıyordu. Böyle iki iki kilo şeklinde çıkıyordu. Böyle paket paket. Hatta kısa videolar çekmişliğim de var. YouTube'a ilk defa çekiyorum. Kargo videosu böyle. Hoşuma gitti bunu çekmek. Sonuçta ben de mutluluğumu kuşum için bir şeyler alınca mutlu oluyorum. Sizinle paylaşıyorum. Ben de mutlu oldum böyle muhabbet kuşum için. İşte kargo videosu açmak istedim. O yüzden böyle tek çıktı, böyle tek paket çıktı. Normalde iki paket ya da üç paket çıkıyordu. üç paket. Yani altı kilo alsak iki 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 kilo çıkıyordu. Bu tek beş kilo. Arkadaşlar biz beş kilo mu aldık ya? İçindekiler aktarı, evcil hayvan yemleri, e, son kullanma tarihi Aralık iki bin yirmi, Aralık iki bin yirmi üç. Yani iki yıl var ama iki yıl zaten bu iki yıl gitmez. Bu, yani bu sene Aralık'ta üretilmiş. Yok hayır, bir sene, iki bin, bir sene olmuş üretil, üretileli. Ay kafam iki bin yirmi ikideyiz. Ha, bir sene olmuş, bir senesi var. Zaten bu kuş yemi altı ay falan gidiyor. Köye gittiğimde dört kilo almıştı. altı ay gitti. Köyde dört ay kaldık. İşte önce evde de vardı. Öyle. Yani evde de kullandım. Geldim de kullandım yani. altı ay gitti. O zaman altı ay gider, yedi ay gider. Ama bu beş kilo. Belki sekiz ay gider. Bilmiyorum yani. Arkadaşlar işte bu videom bu kadardı. İzleyenlere teşekkür ederim. Şimdi son olarak mavişimi göstereyim.
Şimdi arkadaşlar bu Nescafe için de ayrıca gönderen, bilmiyorum beni izliyorsa teşekkür ederim. Nereden bilecek, beni izleyecek gerçi. Yani benim her zaman aldığım kuş kumuyla her zaman aldığım yem Woody Pet Shop. Ee, bir de bu Garden Mix tüm kuşlar için kuş da muhabbet kuşu için olacak. Aldığınız zaman muhabbet kuşu için yazın Trendyol'a. Ee, bir de muhabbet kuşu sade yem olarak da yazın. Ben karışık almıyorum. Sade tercih ediyorum. Ee, iki yıldır da sade tercih ediyorum. Kuşların sağlığı için daha iyiymiş. Bilmiyorum siz karışık mı kullanıyorsunuz sade mi? Bu kahve için de teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Oyuncakların paketini bilmiyorum. Kardeşim açmış, ben öyle oyuncakları size gösterdim. Bir daha göstereyim. Çok tatlılar. Ay çok tatlılar. Allah'ım inşallah bunları Maviş mutlu mutlu kullanır. Mavişim Allah'ım uzun ömür versin. Bunlar arkadaşlar sirkeyle suyla yıkarken size göstersem mi? Biraz zor olur çünkü tripodu götüreceğim banyoya falan, orada ıslanacak falan. Bir de ışıkla çekiyorum. Biraz zorlanabilirim yani yıkarken. Arkadaşlar ben belki kısa bir video çekerim yani bir iki dakikalık, bilmiyorum, belki çekmem. Zaten yıkayacağım. Sirkeli suyla yıkayacağım. Sıcak suyla yıkayacağım. Sonra kolay mendille sileceğim. Sonra bir daha yıkarım. Ya da hiç yıkamam. Şöyle yaparım. Sirkeli suyla yıkarım. Sıcak suyla yıkarım. Sonra kolay mendille sıkarım. Kolay mendille yıkarım. Bir daha da şey yapmam. Tekrar yıkamam. Çünkü üç kere temizlik aşamasından geçecek arkadaşlar. Bu arada kuşun yerine sabun kullanmayın. Çünkü zararlı. Bu arada kuşumun da şu an beş tane oyuncağı oldu. Şu an üç yeni. iki tane de orada var. E, ayrıca de ben önceden merdiven ve böyle değişik bir salıncağı vardı ama onlar kayboldu biz taşınınca. Hatta tahta salıncağı gene o yüzden tahta aldım ki tahta daha sağlıklı, ahşapla vazgeçmeyin. Plastiği seviyorum. Şimdi bir şey göstereceğim. Çok konuştum. Öyleyse umarım altyazı ekleyebilirim. İzleyenlere teşekkürler. Şimdi mavişi göstererek videoma son veriyorum. Hemen mavişi göstereyim arkadaşlar. Ee, şöyle kamerayı çevirmeden dur alabilecek miyim kuşu? Arkadaşlar şimdi maviş elimi uzattım. Gel bakalım. Gel canım. Gel. Hemen elime geldi. Elime geldi arkadaşlar. Aha, kaçtı. Acaba tripod'dan mı korktu? Mavişciğim sana oyuncaklar aldım. Öpeceğim çünkü kaçıyor. Aslında kendini öptürüyor ama bir de parlatıcı sürdüm güzel çıkayım diye. Kuş ruju olmasın. Tamam öpmeyeceğim. Korkma. Mavişciğim bak sana yem aldım. Aldık yani kardeşim anneme üçümüz aldık. <laughs> Sonra bak kumun var. Yemin geldi, oyuncaklar aldık. Onları mis gibi kullanacaksın. Mis gibi olacaksın. Cici olacaksın. Zaten cicisin. Evet bakalım oyuncaklarını sevecek misin? Oyun alanı almak istiyorum ama çok pahalı. beş yüz lira, dört yüz lira, dört yüz lira bile değil, beş yüz, altı yüz, bir milyara kadar var arkadaşlar. Oyun alanları böyle hani oluyor kafes kadar düşünün, şu alan kadar alanı gösteremiyorum. Telefonu çevireyim mi? Şöyle. Çevireyim çünkü kameram düşebilir. Zor ayarladım.
Ya biliyorsunuz oyun alanı dedim ki şu kamera kadar var mıdır, şu alan kadar? Ay bilmiyorum tam. Şimdi kuşumun kafesi kadar değil, kafesinden daha büyük. Dur göstereceğim. Telefonu çevirmeyeyim yani, direkt şöyle arkadaşlar tripodu çevirim. Gördüğünüz gibi burada kuşumun kafesinin büyüklüğü böyle. Yeni kafes almak istiyorum. Kaç yıldır bunu kullanıyorum. Şu alan bir de şuraya kadar çeviriyorum. Şu kadar büyük bir alanı kaplayabilir oyun alanları. Elime de geliyor maşallah tatlı kuş. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Mavişime de maşallah demeyi unutmayın. <laughs> Ay çok tatlı benim kuşum, çok tatlı ya maşallah. Allah sana uzun ömür versin cici maviş. Umarım yeni oyuncaklarıyla mutlu mutlu oynar. O zaman biz kuşla oynamaya devam edelim. <laughs> Cik cik diyecek bu ne yapıyor ama kuşla kuş olmak lazım. Çocukla çocuk olmak lazım. Ne haber? Bye. Hadi kuş bye yap. Arkadaşlar bu videom da böyleydi. Aslında şey de söylemek istiyordum. Kuş yemlerini bir saniye kamerayı çevireyim. Neredeyim ben? <laughs> Arkadaşlar kuş yemlerini açtığınız zaman kavanoza koyun. Cam kavanoza saklayın. Ee, onun dışında kumu da cam kavanoza saklayın. Kavanozlar temiz olsun. Suyunu da içme suyu verin. Oyuncaklarını da tahtasını da, yani benim ahşap tahtası var oyuncakları. Kolay mendille silin, ıslak mendille silin. Günlük ben mesela elmalı sirkeyle suyla da silebilirsiniz, peçeteyle falan. Yıkayın da yıkayın da zaten yıkıyorum elma sirkeli suyla ama e, hani her gün yıkayamadığım zaman haftada bir iki yıkasam geri kalan zamanlarda da siliyorum. Altını değiştiriyorum. Bir günde altı o hale geldi. <laughs> Bugün değiştirmedim, video çektim. Evet, bugün altını değiştireceğim. Ondan sonra bugün oyuncaklarını yıkayacağım. Zaten bu yemini şu an açmayacağım. Kumu da açmayacağım çünkü daha var. O zaman ay, videom çok uzun oldu. <laughs> İzleyenlere teşekkür ederim. Boğazım kurudu. Arkadaşlar bildiklerimi söylüyorum. O şekilde yani. Bu arada şuradaki dağınıklık için kusura bakmayın. Ee, her şey yirmi dört saat boyunca cips videosu çekiyorum. Ee, ona da ara verdim. Bir de biraz rahatsızlandım çünkü yirmi dört saat boyunca cips yiyorum. Cips yiyeceğim ve yemeye devam ediyorum. Üçüncü önüme geçeceğim. Dilenim dedim de bu arada da kargo videosu çekeyim dedim. Arkadaşlar o zaman yirmi dört saat her şey yirmi dört saat boyunca her yirmi dört saat boyunca sadece cips yiyeceğim videomu izlemeyi unutmayın. Bir de yirmi dört saat boyunca her şey turuncu videosu da çektim. Onu da izlemeyi unutmayın. Ay reklamımı da yaptım. <laughs> Arkadaşlar işte da vloglarıma bakabilirsiniz. Kısa videolar ve uzun videolar bölümü ayrıdır.
Kısa videolarda yüklüyorum shorts ama onlara bakmasanız olur. Çünkü onları neden yüklüyorum? Çünkü takipçi geliyor kısa videolardan, bilsem daha önceden yüklerdim. Çünkü vlog yükleyince pek takipçi gelmiyor, pek keşfete düşmüyor ama uzun videolar, kısa videolarda ama uzun videolar da aslında keşfete düşüyor, izleniyor. Bazıları, bazıları da şeydi ama YouTube içeri değer veriyor. Teşekkür ederim. Umarım bu videoda keşfet olur. Kısa videolar daha çok izleniyor. iki bin, üç bin, bir bin falan, beş bin, yani altı bin, on bin. Kızlar Erzincan Sodusu videom mesela yirmi beş bin. Arkadaşlar öyle işte. Ay çok şimdi ne diyorum, kendi reklamımı da yaptım. Ayıp mı oldu? Bu videoda herhalde yirmi dakikalık olmuştur, bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi uzun videolar bölümünde tüm vloglarıma bakabilirsiniz. Yani köyümü falan da çektim. Arkadaşlar o zaman tamam yeter, konuşmadan Nazlı sus. <laughs> O zaman arkadaşlar izleyenlere teşekkürler. Dediğim gibi bunları zaten sonra koyacağım. Çünkü şu an yemek kumu var. Oyuncaklarını da yıkayacağım. Ama yıkar, yıkarken çekeyim mi çekmeyeyim mi bilmiyorum. Çünkü burada çeşme yok önümde. Burada hemen şey yapamam. Yani temizleyeceğim, kesin garanti veriyorum. Yani asla öyle bir şey yapmam. Ya inanmazsanız. Ay, ayrı bir video mu çeksem acaba, kısa hızlandırılmış çekim alıp. Ay niye inanmıyorsun? <laughs> Kuşum yedi falan yaşında, belki de sekizdir bilmiyorum. İyi bakıyorum. Allah uzun ömür versin. O zaman mavişime, siz de kuşlarınıza iyi bakın lütfen. O zaman kuşlu günler, kuşlu ömürler. Hepinizin muhabbet kuşlarına, papağanlarına, evcil hayvanlarınıza Allah uzun ömürler versin. Sokak hayvanlarına da beslemeyi unutmayın, bakmayı unutmayın çünkü onlar da aç, bunu da söyleyeyim. Süt verin, peynir verin, ekmek verin, yani et tavuk verin, ne varsa, ne ben ne varsa veriyorum yani. Onlar da bir sadaka. Sadakadan ziyade sadaka için değil tabii, onlar da onlar üzerine hakkımız var, hayvanlar üzerinde konudan konuya atladım. <laughs> Tamam, videomu sonlandırıyorum o zaman. Öyle arkadaşlar işte. Ay bilmiyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar Woody Pet Shop'a ve Garden Mix, Mix'e Nescafe gönderdiği için teşekkür ederim. Woody Pet Shop Nescafe göndermemiş ama <laughs> oyuncaklar da gayet iyi çıktı. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. <laughs> Teşekkür ederim. Bunları aldığım için de çok mutlu oldum. En çok oyuncakları. Çünkü kum yem her zaman alıyorum ama böyle oyuncak aldığım zaman ayrı mutlu oluyorum. Bir de keşke oyun alanı alabilsem ya. Tabii o da kullanır mı bilmiyorum. Kuşum kullanır. Hala konuşuyorum. Ay arkadaşlar işte dediğim gibi bunları sonra kavanoza koyacağım. İkinci ya da üçüncü kere söylüyorum. Söylediğimi unutuyorum, kusura bakmayın. Ay video bir geliyor ne diyecekler. Ay ay ay. <laughs> Ay, yoruldum arkadaşlar. Tamam, kapatıyorum. Bye.